Topu alan şimdi bu arada sarı kart çıkıyor. Serkan'a mı diye bakıyorum. Evet, Serkan özür diliyor, gidiyor. Serkan Yavuz sarı kart gördü.
Sakaryaspor'da sarı kart gören oyuncu iki numara Serkan Yavuz.
İşte bakın pozisyon, basmış bileğine Serkan Caner Cavlan'ın. Bu arada V A R'dan uyarı geldi sanıyorum. Evet, kırmızı kart olması gerekir diye Arda kardeşlerden İstanbul'dan uyarı geldi. Bakın, yani böyle sıyırarak basmış Serkan Caner Cavlan'ın bileğine. Kartın rengi kırmızıya dönebilir. Evet, kırmızı kart. Serkan Yavuz'a on kişi kalıyor. Sevgili izleyiciler, ilk yarının son dakikasında Sakaryaspor.